Merhaba arkadaşlar. Survivor All Star iki bin yirmi dört haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte oyunu hangi takımın kazanacağı ve eleme adayının kim olacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Fragman direkt olarak oyun alanı ile başlıyor ve ilk olarak Hakan'ın aldığı iletişim cezası ile ilgili birinin onu gammazladığını yoksa yakalanmasının imkansız olduğunu söylüyor. Yarışmacılardan biri bunu niye yapsın? Bana çok mantıklı gelmedi açıkçası. Sonrasında yine Survivor'ın klasik oyunlarından birini görüyoruz. Bu oyun hangi sezon oynanırsa oynansın mutlaka kavga, tartışma vesaire çıkmıştır. Çünkü düzeneğin ortasında yarışmacıyı yandakilerin yönlendirmesi gerekiyor ve çok fazla hata yapılıyor, sinirler çabuk geriliyor. Ancak bu bölümde Survivor'da daha önce bir bölümde olmadığı kadar fazla farklı kavga, tartışma vesaire var gibi görünüyor. İlk olarak Pınar ile Sema'nın burun buruna geldiğini görüyoruz. İkisinin birbirinden haz etmediğini biliyoruz zaten. Aralarına Nagihan giriyor ancak sonrasında Seda'yı deliye dönmüş bir şekilde görüyoruz. Pınar ile Sema arasındaki tartışmaya dahil olmuş ama o kadar sinirli ki Sercan tutamıyor Seda'yı. Sonrasında Yasin'in kırmızı takıma niye bağırıyorsunuz diye o tarafa doğru gitmesi üzerine kırmızı takım komple ayaklanıp Yasin'le Yaman'a doğru geliyor. Hilmi Cem'le Yasin arasında ufak bir itişme oluyor. Sonrasında Atakan'ın Dora'yı ittiğini görüyoruz. Ama bence bu başka bir zaman çünkü olayın devamı gibi durmuyor. Başka kişiler var etrafta. Ancak Atakan'ın bu ikinci fiziksel teması oldu. İlkinde bir uyarı dahi almamıştı. Ama bunda artık bir uyarı, hatta ceza bile gelmesi lazım diye düşünüyorum. Fragmanın sonuna en büyük olayı saklamışlar. Ogeday ve Hakan öncesinde tartışmışlar zaten ve Ogeday matara yattıktan sonra Hakan'a al bunu da anlatırsın panoramada diyor. Hakan ayaklanıp bir şeyler söylüyor ve Ogeday'ı hafif ittiriyor. Sonrasında biplenen bazı sözler var ve Ogeday kontrolden çıkmış, gözü kararmış, boğa güreşindeki boğalar gibi Hakan'a doğru koşarken iki üç kişi Ogeday'ın üzerine atlayıp zor tutuyorlar. İyi ki tutabildiler, yoksa Ogeday çok pişman olacağı şeyler yapabilirdi. Sonrasında sakinleştirmişlerdir ve olay uzamamıştır diye düşünüyorum. Ama Ogeday'ı hiç böyle bir kavganın içinde görmemiştik. Neden bu kadar sinirlendi acaba, gerçekten merak konusu. Akşam konseyde yarışmacılara ceza yağacağını düşünüyorum ama herhangi bir diskalifiye durumu olmayacaktır.
Oyunu kimin kazanacağına gelirsek, oyun aslında neyin ne olacağının belli olmadığı bir oyun. Daha iyi koordine olan takım bu oyunu alacaktır. Fragmanda mavi takımın çok daha fazla gerildiğini görüyoruz. Bu yüzden bu oyunu kırmızı takım kazanmıştır diye düşünüyorum. Kırmızı takım bu oyunu da alırsa mavi takımdan bu kez Dora'nın ismi eleme adayı olarak çıkacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.